Merhabalar arkadaşlar, ben Adnan. Clash Royale'ın birinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterlerimiz bunlar. Fazladan bir karakterlerimiz yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir ödülümüz var. Şunu alalım arkadaşlar. Bakayım. Bence hangisini alayım? Ya bence bunu alayım. Avcıyı daha iyi. Ben avcıyı daha çok seviyorum. Ve avcıyı seçelim bununla. Kiminle değiştirelim? Bence arkadaşlar şöyle değiştiriyoruz. Kiminle? Evet arkadaşlar, şimdi silahşorla değiştiriyorum bunu ve maça giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça girdik. İlk önce ben bunu buraya atacağım. Sonra da avcıyı atıyorum arkadaşlar. Sonra bunları da atıyorum. Evet, ama şey öldü. Prens öldü. Tamam. Neyse bir şey yok. Hadi. Alamadı, öldü. Tamam. Heh, şunu da atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, milyonları da attık. Güzel gidiyoruz bu arada. Şöyle avcıya atalım arkadaşlar. Devam edelim. Hadi aldık. Alacağız. Alacağız bu maçı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle domuz binicisini atıyoruz arkadaşlar. Konuşamadım. Bir tane daha var olursa tamam. Tamam abicim, çok iyi. Şöyle de prensi atalım arkadaşlar ve devam edelim. Yahu bu nereden geldi ya? İşte bu. Bunları da atalım. Oha lan, yediler. Avcıyı da atalım. Buradan. Ya bu nereden geldi ya? Biz de deve atalım.
Ha, şunu da atalım. Güzel olur. İşte bu. Aldık arkadaşlar bu maçı. Şuradan prensi de dağıtalım. Vay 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 be. İşte bu. Ya bu nereden geldi ya? İşte bu arkadaşlar. İşte bu. 30 tane kupa aldık. Güzel. Ya sonra ya sonra. Şuradan bir ödülümüz var. Şuradan açalım bu ödülü. 6 yazdı. 6'da bir şey gelir mi? Bilmiyorum. Orada geliyordu. Burada hiçbir şey gelmiyor. Gelmedi maalesef. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.